Seni sevdim, ölüm bile ayıramadı. Sen olmazken hayatım çok anlamsızdı. Anladım ki sensiz yaşanmıyor, sensiz ölünmüyor. Of of.
Ey sevgili sende mi? Kaldı kalbimin anahtarı. Sen de gittin ya kalmadı hayatımın bir anlamı. Sevgimiz sende kalan en büyük bir hatıra. Sen de vurdun gittin ya, bırak gülüm ağlama. Ağladım da ne oldu? Döndürdü mü seni bana? Değmezmiş ona buna. Ağlama lan boşuna. Ellerini çekip gittin. Haram oldu dünya bana. Sen de dönüp gelmedin ya, hayatım oldu kapkara.
Seni sevdim, ölüm bile ayıramadı. Sen olmazken hayatım çok anlamsızdı. Anladım ki sensiz yaşanmıyor, sensiz ölünmüyor. Of of.
Ayrılıklar rüyalarımda ağladım. Ağladığım tek neden bilemedim terk eden. Dinlendim ben ama gücenmedim ben sana. Şimdi sensiz garibim, sensizliğin katili. Yapamadım sensiz dur diyemedim ben kendime. Harbiden de çökmüşüm çaresiz benliğime. Şimdi ise hoşça kal, dalıyorum hayallere. Gömüyorum kendimi virane olan ellere.
Seni sevdim, ölüm bile ayıramadı. Sen olmazken hayatım çok anlamsızdı. Anladım ki sensiz yaşanmıyor, sensiz ölünmüyor. Of of.
Sensiz geçen her günümde yokluğum ümitsizce. Sözlerimi yazdım sana bak yine gündüz gece. Deliler gibi seviyordun hani, inanmıştım ben buna. Bırakıp gittin söyle hadi, yakıştı mı bu sana? Durmuyor ki bu zaman. Geçen her şeyim sensiz benim. Hayattaki en önemli işte benim o sözlerim. Bugünüm de karanlıksa yarının bilmem meçhul. Biz seninle olalım mı? Hadi yar mecbur.
Seni sevdim, ölüm bile ayıramadı. Sen olmazken hayatım çok anlamsızdı. Anladım ki sensiz yaşanmıyor, sensiz ölünmüyor. Of of.